Halil Necipoğlu hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Şeref almak için geldim.
<laughs> Estağfurullah hocam.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah, hoş geldiniz. E, şimdi tabii Ramazan'ın bu güzel havasını teneffüs ediyoruz.
Sağ ol.
E, Ramazan girince insanın hemen o duyguları, düşünceleri, düşünceleri, kimliği değişiyor.
Hı hı.
E, oradan başlayalım istiyorum hocam. Ramazan neden insan hayatında bu kadar her şeyi değiştirebilecek kudrete nasıl sahip? İnsanoğlu nasıl değişiyor?
Hı hı.
Ve ne yapmalıyız? Ramazan ayında insanoğlu ne yapmalı? Evet, oruç tutalım, namazlarımızı kılalım ama biraz da o kimliğimiz de, ruhumuz, haliyetimiz de değişiyor değil mi? Her şeyimiz değişiyor aslında.
Hı hı.
Bize biraz Ramazan anlatabilir misiniz hocam?
Ramazan-ı Şerif'i e, Allah kullarına büyük bir merhamet, büyük bir muhabbet etmek suretiyle gönderdi. Senede bir kez e, dünya satı mahalline gelen Ramazan, bütün insanlığa e, insan olma e, vasfını hatırlatan bir şey. Ramazan hatırlatıcı bir şey, bir zaman. Zamanlar üstünde bir zaman. Kimim? Kime aitim? Kimdenim? Nereden geldim? Nereye doğru gitmekteyim?
Evet.
Benim buradaki varlık gayem nedir? Çünkü insan yıl içinde dünyevi e, heva ve hevesat dolayısıyla e, çok fazlaca e, kapılır dünyaya. Dolayısıyla Ramazan bizi e, her sene kendimizi hatırlatmak, kendimizi bıraktığımız yerden almak üzere, e, yeniden yapılandırmak üzere, yeniden inşa etmek üzere Allah'ın bir lütfu olarak gelir. Allah'ın bir e, muhabbeti olarak gelir. Ramazan-ı Şerif sıkıntıları gideren bir aydır. Maddi manevi sıkıntıları gideren bir aydır. Ramazan-ı Şerif zorlukları kolaylaştırmaya yöneltir insanı yahut zorlukları kolaylaştırır. Yalnızlığımızı sonlandırır Ramazan-ı Şerif.
Çok güzel. Yalnızlığımızı son.
Yalnızlığımızı sonlandırır Ramazan-ı Şerif. Kendine has bir iklimi vardır. O bizi sarıp sarmalar ve biz onu niçin bekleriz? Allah rızası için bekleriz. Allah rızası için elimizden tutsun isteriz. Ramazan'ı böyle bir bakış açısıyla e, ben değerlendiriyorum şahsım adına. Çünkü e, e, dünyaya Ramazan teşrif ettiği vakit, geldiği vakit e, inceltir bizi, ruhumuzu inceltir, hafifletir. Eğer onun e, içinden biz geçmesini başarabilirsek.
Yani Ramazan <laughs> bizim üzerimizden atlayıp e, geçmesine izin vermeyip de biz içinden böyle geçmesini başarabilirsek sevgili dostum, bizi hafifletir, ruhumuzu arındırır, kalbimizde oluşan lekeleri, pasları, kirleri giderir, açılan yaraları onarır. Arz edebiliyor muyum? Dolayısıyla imkandır Ramazan. Zaman insan için bir imkandır. Mekan, biz Müslüman bir toplum olarak yaşıyoruz. Müslüman bir ülke olarak. Mekan keza öyledir. Zaman ve mekanın e, tacı olan Ramazan-ı Şerif senede e, bir gelir ama daha doğrusu uğrar ya bence.
Uğrar.
Uğrar ama bizi bizi şereflendirmek için gelir. Bize e, beşerlikten ziyade insan olmanın hakikatlerini anlatır. Dolayısıyla aslımızı bildirir, esasımızı bildirir, hakikatimizi bildirir. Hakikat yolcusu olduğumuzu bize söyler, olmamız gerektiğini söyler, gayemizi hedef olarak gösterir. Yani Ramazan'ın bütün anları, bütün işte oruç mesela, oruç bizde e, gizli olan yare ulaştırır. Yani e, oruç içsel bir seyahattir mesela. Bizim e, fitre, zekat, Ramazan'a mahsus ne varsa bütün mevzular, bütün kavramların hepsi bizim içindir.
Sürekli nefsimizle mücadele ediyoruz hocam ama oruç o nefsi nasıl böyle alıyor değil mi?
Allah tabii
Onu terbiye ediyor nefsi.
tabii bütün bütün nefsin şubelerine, yani heveslere, hevesatlara, her şeye aslında oruç bir nasıl söyleyebiliriz, yön gösteren şeydir. Bizi yani normalleştirmek üzere oruç büyük bir ibadettir. Ne demek normalleştirmek? Çünkü biz nefsimizin esaretinde kalmakla aslında bir gafleti yaşıyoruz. Çünkü her şeyi dünyadan ibaret sayıyoruz. Yani dünya nimetlerinden ibaret sayıyoruz. Bizim e, halden hale hallerimiz var ya, dolayısıyla hepsinin e, yönetilmesi noktasında Allah kanunları, Allah e, bilinci, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın izini sürmek bizi aslında niçin var olduğumuz e, hakikatine ait bir normalleştirme anlamını taşıyor. Şöyle söyleyelim, bakın.
Ee, eğer bu gibi mevsimler, bu gibi zamanlar, yani mesela Ramazan olmasaydı, Ramazan gelmeseydi, hayatımızda böyle bir kavram olmasaydı, biz altmış, yetmiş, seksen, yüz senelik neyse hayatımızın e, ahiret hayatına dönüştüğü vakit ki o gerçek yaşamda ve uzun müddette e, bahtiyar, mutlu kullar olamazdı. Çünkü bu hayat geçicidir. Bu hayat üç günden ibarettir. Dün yaşanmıştır, yarın diye bir şey yoktur. Kimsenin yarına çıkacağıyla ilgili bir garanti yoktur. Zaman, an bu andır. O yüzden biraz önce Ramazan'ın içinden geçmek üstümüzden atlamasın. İçinden geçmek gereği vardır. Bizi her türlü yapılandırır. Bize Kur'an'ın hakikatlerini söyler ki Ramazan Kur'an ayıdır.
Ya o muhteşem gece, Kadir Gecesi daha hayırlı.
Kur'an Ramazan'da doğmuştur. Tabii bin aydan daha hayırlı sayılan ayet-i kerime var. Bir sure-i celile var müstakil, biliyorsunuz. İnna estağfirullah bismillah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma adrake ma. Oku bakayım.
<laughs> Yok estağfurullah lütfen. Siz buradayken ben okumuyorum. <laughs> Tamam, şimdi izleyiciler diyecek ki neden acaba hoca böyle dedi? Çünkü ben dedim ki yayından önce hocam Kadir Suresini ezberledim.
Hadi tescilleyelim bak.
Daha yeni ezberledim. Yok hocam şimdi heyecandan başka bir şey söylemeyeyim. <laughs>
İşte Kadir Gecesi'nde doğmuştur Kur'an-ı Kerim. E, dolayısıyla Ramazan-ı Şerif bir Kur'an ayıdır. Kur'an'ın doğum ayıdır. E, ve o zaman ayların şahıdır, sultanıdır Ramazan. Çünkü içinde Kur'an doğmuştur. Kur'an nedir? Hayat kitabıdır. Kur'an e, yani biliyorsunuz Allah'ın bütün emir ve tavsiyeleri ve e, yasakları, yani hayatın ta kendisi Kur'an'da e, bizi istikamet verecek şekilde yazılmıştır. Allah'ın öz ifadeleridir, öz cümleleridir, öz sözleridir.
Ne kadar az ama e, Kur'an'ı biliyoruz değil mi hocam?
Biz bu idrak meselesi, bu idrak meselesi. Yani bu e, idraki e, biz e, dünyevi heva, heva ve hevesatımızla ilişkili olarak e, öteledik yahut iptal ettik demeyeyim de aklımıza getirmiyoruz.
Evet maalesef. Evet.
Bazı e, hallerde, bazı zamanlarda aklımıza getir. İşte Ramazan bize aslında e, hayatın, yani yaşamın, e, günlerimizin, sıhhatimizin vesaire her şeyimizin e, Ramazan-ı Şerif gibi e, yoğunluklu bir e, ibadet halinde yaşamamız gerekir. Çünkü Hayat bence mümin için, Müslüman için söylüyorum, Kur'an'dır. O zaman Kur'an hayattır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani e, hani din hayattır, hayat dindir. Bu kısa mevsimde ömür, yani sermaye olarak verilmiş süre itibariyle söylüyorum. E, bir göz açıp kapayıncaya kadar bir zamandan ibarettir. Ama e, bir tedarik alanı, bir e, edinme yeri olduğu için bize rehber olarak gelen Kur'an-ı Kerim ve onu bize anlatan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyeleri, Kur'an'dan mülhem tavsiyeleri üzerinde kurguladığımız vakit e, gerçek yaşama e, böylece e, yani böyle mutlu bahtiyar gidiyorsun.
Kesinlikle.
Maksat bu zaten. Ramazan bize bunları hatırlatır. Bir mektep gibi düşün, bir okul gibi düşün.